Arkadaşlar herkese merhaba. Güzel bir egzersiz çalacağız bugün. Şimdi ilk hareketimiz Mi, Sol, Si, Mi. İkinci tel beşinci perde Mi. Birinci tel üçüncü perde Sol. Üçüncü tel dördüncü perde Si. Mi, Sol, Si, Mi. Daha sonra birinci tel ikinci perde Fa diyez notasına geliyoruz. Fa. Tonumuz mi minör. Bütün fa'lar diyez olacak. Her fa dediğimde diyez olduğunu ekstra olarak belirtmeyeceğim. Fa'ların diyez olduğunu bilerek çalacağız. İkinci tel, pardon birinci tel, ikinci perde fa, birinci tel, beşinci perde la ve üçüncü tel, beşinci perde do notası. Fa, la, do, fa. Penam hep üst alt üst alt gidiyor. Eğer parmakla çalacaksanız da yine İ M olarak çalıyorsunuz. Fa, la, do, fa. Yani ne oldu? Sonra ilk hareketimiz tekrar geliyor. Mi, sol, si, mi. Yani daha sonra re diyez, ikinci tel, dördüncü perde, fa diyez yine ve la, dördüncü tel, yedinci perde. Peki, şimdi tamamını çalıyorum. Bu kısım olduğu gibi kendi içerisinde iki defa çalınacak. Yani bir daha. Daha sonra devam ediyor. İlk hareketimiz yine aynı. Mi, sol, si, mi. Daha sonra bu mi'de kalan üçüncü parmağımı ikinci tel sekizinci perde sol'e getiriyorum. Sol, si, re, sol yapacağız. Sol'den sonra birinci tel yedinci perde si, üçüncü tel yedinci perde re. Sol, si, re, sol.
Fa, la, do, fa. Yani fa yedinci perde, ikinci tel, la onuncu perde, ikinci tel, do dördüncü tel, onuncu perde. Daha sonra la, do, mi, la gelecek. La ikinci tel onuncu perde, do birinci tel sekizinci perde, mi üçüncü tel dokuzuncu perde. La, do, mi, la. Yani daha sonra tekrar sol, sol, si, re, sol, fa, la, do, fa. Aynı hareketler tekrar geliyor. Sol, ikinci tel sekiz, si birinci tel yedi, re üçüncü tel yedi. Sol, si, re, sol, fa, la, do, fa. Fa ikinci tel yedi, la ikinci tel on, do dördüncü tel on. Fa, la, do, fa. Peki, çalıyorum bir daha. Dedik, tekrar mi, sol, si, mi ve re diyez, fa diyez, la, re diyez. Yani buradan sonra egzersiz en başa dönecek. Burada bitiyor. Tekrar başa dönüp tekrar tekrar çalacağız. Şimdi bir ikinci kısmı çalıyorum. Şimdi bir ikinci kısmı çalıyorum. Bu kadar. Şimdi egzersizi tam trafiğiyle bir baştan sona çalıyorum. Bir daha burası. İkinci kısım.
Evet, bu kadar. Umarım faydalı olur. Hepinize kolay gelsin.